83 sonları, yılbaşına da yakın bir zaman İstanbul'a gelin, babamı annemi de al da Zeki dedi.
Çok söyleyecek.
Ne ya abi dedim, bir sürprizimiz var dedi. Ne için gelelim dediğimde. Bir sürprizimiz var, annem babam da al gel dedi. İyi dedik, biz telefonu kapattık. Baba dedim, sürprizimiz var diyor ya. Deli değil ya, o gelmezdik. Bilmiyor ki Asala'nın belini kırdığını. Devletin temsilcileri o zaman demişler ki yani bir yerde başarıdan dolayı ikram olsun, jest olsun diye sana bir otel kapatalım. İstediğin insanları başta ailem olmak üzere kimleri diyorsan davet et veya biz edelim senin adına. En az bir hafta kal, görüş. Bütün güvenlik bize ait olmak üzere diyerek bir teşekkür, bir jest anlamında teklifte bulunuyorlar. Abim de bunu kabul ediyor fakat diyor ki sizin otel ayarlamanıza gerek yok. Benim yerim var diyor. Ta sanki Asala işine girerken ki tokluğunu orada da gösteriyor. Ben kendim için bir şey istemem diyor. Kellesini ortaya koymasına rağmen. Davanın lideri bırakılacak bir, Türkeş, iki, ülkücülerin idamı duracak dediğinde ki o zaman solcuların da idamı durdu. Çünkü terazi sistemli idam vardı o zaman.
Evet.
Kenan Evren bir ülkücü bir solcu veya bir solcu bir ülkücü. Şimdi ülkücülerinki durunca otomatikman solcularınki de durmuş oldu. Solcuların belki aklı başında olanlar bunu bilir. Minnet duymaları gerekir. Aklı başında olmayan zaten anlamaz da bilmez de niye durduğunu. Böylece oradaki tokluğu ben gelirim yerim var diyor. Velhasılı biz sürprizim var dediğinde gittik. 5 Ocak 1984 günü Hasan Kurdoğlu kimliğiyle Türkiye'ye girmiş, biz bilmiyoruz. Babam da aynı benim düşündüğüm gibi deli değil ya oğlum o gelmez. Çocuklardır, ben dükkanı bırakmayayım, siz annenle gidin görün çocukları. Gerekirse buraya getirin zamanları varsa, yoksa görüşün dedi. Ben dedim ki bu deliliği yapmaz ya. Yapmış olursa telefonda konuşmamızda abim var diyemem şifre olarak. Baba atla gel deyince bir şey sorma, otobüse bin gel, sabah biz seni alırız diyerek anlaştık, gittik.
Hı.
Vardık ki vardığımız ev benim yerim var dedi adamlara kimseye eyvallah etmediği için. Bir arkadaşının, kaçak arkadaşının Bakırköy'de giriş altı bir dairede, mütevazi bir dairede vardık.
Yüzünü aşağı.
Bizim için daire önemli değil de onun o tokluğuyla oraya da razı olması, hiçbir şeye kimseye minnet etmemesi. Kapı açıldı, dışarıdan içerideki oda görünüyor. Kanepede mi koltukta oturuyor. Baktım ki elinde sigara, böyle gayet rahat, beyaz gömlek, kolları bükmüş böyle sıvamış. Oturuyor elinde sigarayla. Hiç o değil. Kaçak sanki benim veya başkası, biz tedirginlik. Neyse girdik. <coughs> Hasret giderip kucaklaşmaktan çok, abi deli misin sen, niye geldin? Güvenlik anlamında endişemizden dolayı. Yani hasretten evvel o endişemizi dile getirdik. Neyse sonra hasret giderdik. Ben sıkıştırıyorum devamlı. Tabii herkes bu arada annem falan hasret giderdik, oturduk gayet rahat. Bir gün iki gün sıkıştırdım. Üçüncü gün bana baktı kurtulamıyor. Nasıl geldin abi, deli misin sen, niye geldin? Benim hep sorun bu. Sıkıştırıyorum anlamında. En son dedi ki oğlum bir paşanın çocuğunu devsolcular, tikkocular kaçırmış. Biz de onu kurtardık onlardan. O paşanın bize bir jesti. Öyle bir sıkı yönetim zamanında da bir paşa bu kadar jesti isterse yapar mı? Yapar. Ben bu yalanla abimin bizi avutmak için, devlet sırrını vermemek için söylediği bu atlatma olayı 6 sene avundum. Ve hep şunu dedim. Hele ki yani kıyamak istemek bir paşanın çocuğunu da, ama sonuç iyi olduğu için hele ki o tikkocular, devsolcular kaçırmış o çocuğu. Bizimkileri de hele ki kurtarmış ki geldi görüştük diye 6 sene buna sevinerek öyle andık olayı. Ne zamana kadar cezaevinden kaçtı geldi. Tesadüfen de toplatılan bir devlet ispiyoncusu, devlet Doğu Perinçek var. Onun bir dergisi vardı 2000'e doğru. Orada okudum. Devletin ülkücü terör timi diye olayı orada kısaca bahsediyor. Hemen toplattılar da ben o kitap dergiyi edinebildim 2000'e doğru diye. Bende var hali aynısı. Ondan sonra orada öğrenince abime sordum sitem ederek. Hatta hatırlıyorum Bahçeli Evler'deki evden yukarı çıkıyorduk. Böyle koz binaları var koçun yaptırdığı. Kirada oturuyor ilk geldiği sene. Abi dedim, o kadar işkenceden hiçbir şey adımızdan başka bir şey söylemeden çıktığımızı biliyorum. Benden dedim niye sakladın o olayı da paşanın çocuğu yalanını bize söyledin. Devlet sırrı oğlum, kusura bakma dedi. Ulu orta konuşulmaz, iki kişinin bildiği sır olmazdı. O zaman öyleydi. Bundan da birçok kişinin alacağı ders var yani, böyle devlet sırrının ne kadar böyle önemli saklanması gerektiğini.